Sen Çal Kapım'dan tanıyoruz kendisini. Hande Erçel aşk hayatıyla da oldukça gündem olmuş durumda. Kaan Yıldırım'la ilgili son durumu şöyle anlattı. Bugün öğle saatlerinde müdürlükten çıkarken görüntülenen Hande Erçel, Kaan Yıldırım'la ilgili sorulara ilk kez net cevap verdi. Projeleri hakkında heyecanlı olduğunu dile getirdi. Yeni projelerle ilgili görüşmelerinin olduğu, kendisini heyecanlandıran bazı projelerin gerçekleşme olasılığının çok yakın olduğunu sevenlerine aktardı. Sık sık aşk hayatıyla da gündeme gelen Hande Erçel, Kerem Bürsin'den ayrıldıktan sonra Kaan Yıldırım ile sette tanışmış ve bu tanışmalar kısa sürede sevgili oldular yorumlarına neden olmuştu. Hande Erçel bugün şu net açıklamalarda bulundu. Hayatımda kimse yok. İşimle meşgulüm ve çok mutluyum. Kaan her zaman arkadaşım oldu. Arkadaşım olarak kalacak. Teşekkürler dedi ve cümlelerini sonlandırdı. Kaan Yıldırım'la aşk yaşadığı